Merhaba değerli takipçilerim. İçeriğime hoş geldiniz. Bugün sizin için değerli olacağına inandığım güzel bir ürün var. Bu ürünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Paketini birlikte açıp ve içeriğini inceleyelim. Vücudun kitlesel değerlerini analiz eden bir tartı bugün sizlerle paylaşacağım. Mi'ye ait, Mi markasına ait vücut kitlesel endeksi ölçebilen dijital bir tartı. Bu tartıyla sizi tanıştırayım. Kilolarını analiz etmek isteyen çok değerli takipçimizin olduğuna inanıyorum. Bu faydalı olacağını düşünüyorum. Şöyle kameramızı biraz aşağıya eğerek birlikte şöyle paketi açalım. Bu tartının fiyatı internet üzerinden alırsanız ben değişik fiyatlarda gördüm. 210 lira bunun fiyatı. 250 liraya da 290 liraya da değişik fiyatlara internette görünüyor. Şöyle açtığınız zaman koruması güzel. Mi aynı zamanda bir telefon markası olduğu için şöyle bir cihaz çıkıyor. Yine kutunun içine sarılmış şöyle kullanma kılavuzları çıkıyor. Kutunun yuvasal şekli bu şekilde. Şuradan bakacak olursak kullanma kılavuzları var. Evet. Böyle iki adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Türkçesi var mı bakalım. Genelde birçok ülke diline uyarlanmış. Bu dünya dilleri olan. Burada sanırım Türkçesi bunlar herhalde.
İngilizcesi var, Rusçası var, Çincesi var, İspanyolcası var. Burada İngilizcesi vardır. Şurada var mı? Almanca var. Türkçesini göremedim. Detaylı bakmak lazım. Fazla vaktinizi almayayım. Şimdi şöyle bir naylon kılıf içine konmuş. Güvenlik şeyleri üzerinde yazıyor. Kutunun şöyle arka tarafına da bakarsak şöyle barkodu var. Evet. Orijinal barkodu var. Çin'den gelmiş. Arka tarafına baktığımız zaman Mi Body Composition Scale 2. Mi Body Composition Scale 2. Kompozisyon. Composition neymiş? Composition. Composition. Mi Body Composition Scale 2. Made in China. Mi ile ilgili fabrika bilgileri mevcut burada. Şimdi 4 tane ayağı var. Şöyle 4 tane kumanda pili dediğimiz pilleri alacak yuvası var. Şöyle pillerimizi takarsak Evet. Pillerimizi taktıktan sonra ön yüzünü çevirelim. Evet. Gördüğünüz gibi pilleri taktıktan sonra şöyle şu bölgede kendini açıyor cihaz şu anda. Telefonlarda olduğu gibi. Mi Fit diye bir programı var bunun, mobil uygulaması var değerli takipçiler. O programı indiriyorsunuz. Bu cihazla eşleştirme yapıyorsunuz. Sonrasında tartıldığınızda hafızasını alıyor ve telefonunuzdaki uygulamadan kitlesel endekslerinizi takip ediyorsunuz. Şimdi şöyle baktığınız zaman evet. Açtı cihaz kendini. Şimdi bu programla ilgili biraz bilgi vereyim. Şimdi program şu. Şöyle okuyabileceğiniz şekilde göstereyim. Evet. Şurada Mi Fit yazıyor programda. Mi Fit. Yükleme yapıyorsunuz. Mobile indiriyorsunuz. Kendini açıyor. Açtığı zaman şöyle okuyabileceğiniz şekilde göstereyim. Işık yansımasından da anlayamadım ama. Şurada ağırlık, hedef izleyici, eşleştirilmiş cihaz yok diyor. Önce eşleştirme işlemini yapıyorsunuz. Şuradan bastığınızda cihaz kendini eşleştirecek. Bileklik, saat, tartı, akıllı ayakkabılar gibi menü çıkıyor. Tartıyı seçiyoruz buradan. Yeşil tartı çıkıyor. Sonra cihazı eşleştirmenizden sonra aşağıdaki bilgileri toplanacak ve işlenecektir diyor. Kabul et diyorsunuz. Bluetooth cihazlarla bağlanmak için hizmet erişimine izin gerekli, anladım diyorsunuz. Uygulamalara izin ver diyorsunuz. Bluetooth araması yapmaya başlıyor. Bağlandı. Gördüğünüz gibi yeşil çekini attı. Aç diyorsunuz. Eşleştirmek için tartının üzerine çıkıyorsunuz. Tartıyı düz bir yere koyup ben şimdi elimin ağırlığıyla şöyle eşleştirmek için ağırlık yapıyorum. Evet. Eşleştirme başarıyla gerçekleşti. Bundan sonrasında ağırlık birimi seçebiliyorsunuz burada. Şöyle gösterirsem.
Ağırlık birimi kilogram olarak şuradan gösteriyor. Kilogram veya başka bir ölçü birimi kullanıyorsanız değiştirebiliyorsunuz. Çoklu kayıtlar. Küçük nesnelerden ağırlık ölçün. Küçük nesneleri de bu terazide ölçebiliyorsunuz. Mi Body Composition Scale 2 hakkında daha fazla bilgi edinmek için menüsü var. Verileri temizleyebiliyorsunuz. Aygıt yazılım ve sürümle ilgili bilgilendirme var. Bu Mi Fit programıyla bu cihazı çok rahat kullanıp kitle endeksinizi, yağ, kas vesaire bilgilerinizi hafızalandırarak günlük olarak ölçümler yapıp ya da spor yapıyorsanız spordan sonraki kas ve yağ takibiniz veya bir diyet yapıyorsanız bu cihazla çok kolay bu süreçleri yönetebiliyorsunuz. Aile üyelerinin hepsi telefonlarına bu programı indirerek evinizde aile olarak da bu takibi birlikte tek tek bu cihaz sayesinde ve program sayesinde yönetebiliyorsunuz değerli takipçiler. Umarım içeriğimi beğenmişsinizdir. Beğeni, like atmayı unutmayın. Faydalı bilgilerde ve değişik yeni içeriklerde buluşmak dileğiyle diyorum. Abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Çevresine, eşine, dostuna öneride bulunsun diyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Pusula Çağlayan ailesi.